Olay Gaziantep'in Cengiz Topel mahallesindeki Şahinbey yüzüncü Yıl Tüneli'nde meydana geldi. İddiaya göre üzerinde İbrahim Karaoğlu ve Settar Küçük'ün bulunduğu plakası öğrenilemeyen motosiklet kontrolden çıkarak savrulduktan sonra tünel duvarına çarparak durdu. Feci kaza sonrası iki genç metrelerce savruldu. Kaza sonrası çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Gençlerden biri olay yerinde, diğeri hastanede hayatını kaybetti. Olay yerine gelen sağlık ekipleri İbrahim Karaoğlu'nun olay yerinde hayatını kaybettiğini belirlerken ağır yaralanan Settar Küçük ise ilk müdahalenin ardından Abdülkadir Yüksel Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Küçük hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Feci kazada hayatını kaybeden iki gencin cenazeleri Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Kaza ile ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.